Başlangıçlar değerli ve önemli. Onun sürdürülebilir olması, kaldığınız yerde değerli olması. Ben ilk hocalık deneyimimi 10 haftada olsa Fenerbahçe'de önemli işler yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü bu işte tek başınıza başarılı olamazsınız. Bir ekip işidir bu. Takım işidir bu. Oyuncu grubunun, yönetimin, taraftarın beraber olmasıyla ancak başarılar yakalanır. Tek başınıza bir başarıyı sahiplenirseniz artık o başarı olmaktan da çıkar. Başakşehir'de 2 sene bence önemli ve değerli işler yaptık. İlk sene 4., ikinci sene 5. olduk. Bir Türkiye Kupası finali oynadık. Orada da Kupa Bey'i Ankaragücü <laughs> eleyerek olmuştu. Üstüne Avrupa Kupalarında da son 16'ya kaldık. Değerli işler yaptık. Devam ettirmek önemli. Artık geçmişe bakmadan. Geçmişte de bence önemli bir futbolcuydum ben ama onu bıraktık artık. Teknik adam olarak işimizi yapıyoruz ve burada da başarılı olmak adına elimizde gerçekten iyi imkanlar var. Bunları hem oyuncular hem bizler fırsatı değerlendirmek istiyoruz. Milli takım bence iyi bir oyuncu grubuna sahip, kaliteli oyuncu havuzuna sahip bir grup var. Federasyonumuzu yöneten kişiler de bu yönetimi, saha içi yönetimi Montella'ya bıraktılar. Montella ile ikili ilişkileri olan birisiyim. Kendisiyle ara sıra fikir alışverişimiz oluyor. Değerli bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Milli takımımızın başında kim varsa bizim ona destek olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü orada göğsünde bizim al bayrağımızı taşıyan bir takım var. Böyle bakıyorum. Bundan sonra da böyle bakmam gerektiğini düşünüyorum.
Inter Roma rekabetindeyken karşılıklı gol atmışlığınız var kendisiyle.
Evet. Beraber etmişti galiba maç, öyle mi olmuştu?
Evet, beraber etmişti.
Evet.
2 ya da 3-3 3.
Evet.
Golü siz atmıştınız. Hiç görüşme fırsatınız oldu mu? Ya da bir planlama var mı? Örneğin Bahadır'ın mesela milli takıma seçilmesini bekliyorduk açıkçası biz. O potansiyeli de siz de görüyorsunuzdur oyuncularınızda.
Evet, kendisiyle görüşüyoruz. Gerek o imza attığında milli takıma, gerek ben Ankaragücü'ne imza attığımda görüşmelerimiz oldu. Son şampiyonayı garantiledikten sonra da kendisini tebrik etmek amaçlı konuşmuştuk. Ben tabii ki milli takımın seçici kendi mutlaka teknik adamları, teknik direktörleri, çalışanları vardır. Onları yönlendirmek istemem. Herkesin bir oyuna farklı bakışı var. Ama Bahadır son dönemde herkesce malum çok iyi bir performans gösteriyor. Ankaragücü'nün de bu anlamda bir kimliğinin oluşması, yarışırken hem de oyuncu yetiştiren ve oyuncu geliştiren bir yapıya bürünmesi en büyük arzum, isteğim. Ama önce yarışacağız. Sonra Bahadır gibi değerli kardeşlerimizi inşallah Türk futboluna kazandırıp, ki burada bizden önce çalışmış teknik adamların bizden daha fazla payı var. Bahadır'ın şu an geldiği noktada biz bunu geliştirip daha da iyi hale getirmek adına mücadele edeceğiz. Ama kendi takımımızdan milli takıma giden oyuncu sayısını, özellikle Türk oyuncu sayısını kazandırmak, buraya oyuncuları arttırmak en büyük arzumuz, isteğimiz.
Gençler Birliği Kulübü Başkanı seçimlerinde yani sizleri işaret ederek Gençler Ankaragücü Teknik Heyeti bir alt ligdeki takımla oynamak istemedi dedi diyerek direkt aktarım yapayım. Ama dün de Sinan Hoca böyle bir şey olmadığını söyledi stat'tan dolayı.
Sinan Hoca söyledi, evet.
Ya <laughs> tabii yani üzülüyoruz çünkü biz Açıkçası çok böyle şeylere hayatım boyunca şahit olduğum için yani üzüldüğümüz şey, biz Ankara'ya geldik, Ankara'yı çok sevdik. Ankara'nın buradaki yaşantısını, sokakların temizliğini, insanların, Anadolu insanının o samimiyetini, o yakınlığını gördük. Sayın Başkan da bence biraz bilgi eksikliğine binaen bir fevri bir açıklaması olmuş. Bizim adımıza problem yok. Ben hiçbir kulübü bu şekilde adlederek açıklama yapmadım. Bizim de zaten böyle bir açıklama yapma haddimiz de yok. Hiçbir kulübü bu şekilde değerlendirecek kadar. Biz mevcut stadımızın sahasının gerçekten çok problemli olduğunu gördük. Ve bunu korumak adına yönetimimizden böyle bir isteğimiz olmuştu. Ayrıca bizim şu an mevcutta 4 tane sakat oyuncumuz var. Ben altyapı oyuncularımızın hiçbirini tanımıyorum. Onları görme isteğimin de çok doğal karşılanması gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü mevcut oyuncumuzu, kulübe alacağımız oyuncumuzun da kimler olması gerektiğine karar vermek adına bence iyi bir hazırlık maçı yaptık altyapımızdaki arkadaşlarla, hocalarımız da sağ olsun bize burada önce bilgilendirme yaptılar oyuncularla alakalı. Ben kulübümü düşünmek zorundayım. Benim için önemli olan tek şey var burada: Ankaragücü. Ankaragücü menfaatleri, ama bu menfaatleri doğrultusunda da hiçbir kulübü küçümseyecek, hiçbir kulübü dışlayacak hadde de sahip değiliz. Kim olursak olalım, ismimiz ne kadar küçük ne kadar büyük olursa olsun. Orada bir başkanımıza, sayın başkanımıza bir yanlış bilgilendirme gitmiş. Biz hiç kimseyle alakalı böyle fikrimiz olmadı, düşüncemiz olmadı, söylemimiz olmadı.